İzleyicilerimizin soruları var size. Eğer müsaadeniz olursa ilk soruyla başlayalım. Tekrar hayırlı cumalar diyelim ve bakın hocamıza, değerli hocamız Mustafa Karataş'a neler sormuş izleyicilerimiz.
Hemen, hemen başlayalım.
Buyurun.
Muska kullanmak dinen caiz midir? Bu konu hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Cevabı şimdi.
Bir dakika, ben duyamadım. Ha, muska.
Muska, muska.
Muskaları koyuyoruz, asıyoruz. Aman deyip özen gösteriyoruz. Ne dersiniz hocam?
Muska, e,
Muskanın anlamı nedir? Niye yapılır? Yapılması e, iyi bir şey midir? Takmak doğru bir şey midir?
şimdi e, yazı ile bir kağıda yazıldığı için ona muska deniyor. Aslında bu bir duadır. Koruyucu duadır. Ama e, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer, ondan gelen bir hadiste diyor ki Abdullah bin Ömer, sanıyorum Tirmizi'de yer alıyor veya Ebu Davud'da, Sünen'inde yer alıyor. Ee, büyükler için peygamber zamanında cebe, elbiseye, herhangi bir yere dua asmak hoş görülmezdi.
Hmm.
Ee, çocuklar için ancak bu hoş görülürdü. Okuyamayacak, kendisi söyleyemeyecek için hoş görülürdü diyor. İşte buradan hareketle kendisi okuyamayacaksa, söyleyemeyecekse, bilmiyorsa bir duayı üzerinde taşıyabilir. Onda tabii dikkat etmesi lazım.
Bu özel bir dua mıdır? Yoksa herhangi bir dua mıdır?
Herhangi bir duadır. Kişi özellikle daha çok koruyucu dualar muska olarak, nazar duası ya da koruyucu, Ayetel Kürsi, Besmele, buna benzer efendim işte çok korumasını Peygamberimizin çok ısrarla tavsiye ettiği dua var, koruyucu bir dua var. Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semiyul alim. Bu duayı kim okursa akşam sabah onu korur melekler.
Güne böyle bir duayla başlamak ne kadar hayırlı o zaman.
Evet. Hatta Hazreti Ömer e, Kudüs'e anahtarı almaya gidiyor. Kudüs fetholununca. Orada Yahudiler kendisine bir içecek sunuyorlar. Arkadaşlarından hemen ya Ömer içme, zehirli olabilir diyor. O da diyor ki Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema. Bu duayı okudum, Allah'ın izniyle bir şey olmayacak diyor. E, içiyor, bir şey olmuyor. Bu dua e, okuyan o gün her türlü zarardan korunur. İşte bu dualar okuyamıyor. Ya okuyamıyor, kendisi Arapça bilmiyor, Türkçe dili dönmüyor vesaire. İşte o zaman taşısın üzerinde. Ama asıl olan söylemektir. Çünkü duayı telaffuz ettiğinizde içinizden geçirmek de yetmez.
Hmm.
İçinizden geçirdiniz ama bir defa meleklere şahit edin. Allah şahit olsun. Allah biliyor. Melekler bilmiyor. İçinizden geçeni melek bilmez mesela.
Ha, dışına söylemezseniz melek duyamaz, Allahü Teala duyar.
Duanın, duanın hızlı kabulünü istiyorsanız Zahir alem, aleme, yani bu bildiğimiz aleme onu bir defa çıkaracaksınız içinizden.
Hmm. Yani biraz ses duyulacak.
Ses duyulacak.
Melekler o sesi duyabiliyor.
Melekler de bütün varlıklar da o duayı duyacaklar.
Bizim her ettiğimiz duaya melekler şahit oluyor mu?
E, içimizden ettiklerimiz olmuyor.
Onu duyamıyor. Onu sadece Allah-u Teala duyabiliyor.
Duyamıyor. Allah biliyor.
Peki onların şahitliği bu duayı güçlendiriyor mu?
Melekler güçlendirir, şöyle güçlendirir. Siz de kendiniz de bütün varlıklar da o duaya icabet eder doğruysa. Ve dua çabuk, dua doğruysa, yaptığınız dua iyi niyetliyse ve doğruysa.
Hmm. Dua doğruysa, dua iyi niyetliyse mi?
Yanlış dualar da var tabii, yanlış şeyler yapıyor.
Ben şöyle hocam, çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Füsun ablacığım.
Zahmet ettiniz, ben alayım sizi.
Afiyet olsun. Şeker kullanıyor musunuz?
Ben kullanmıyorum, o zaman bunu mu alayım?
O zaman bunu alın. Tamam.
Bunu alayım.
Ben şekersiz içtiğim için.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Füsun ablacığım çok teşekkür ediyorum.
E, yanında mutfak olunca böyle faydaları oluyor.
Ya tabii böyle programların beti bereketi bol olsun.
Evet.
Bütün evlerinizin ve mutfaklarınızın. Peki bu konu...
Şimdi dua ile ilgili e, şunu hemen baştan söyleyeyim, unutmadım, unutmadan aklıma gelmişken.
Hı hı.
E, Melamilerin duası var.
Melamiler kimdir?
Melamiler Bektaşilik tarikatının bir kolu. Mevlevi Bektaşi arası bir anlayışa sahipler. Onlar zamanla çok iyi niyetle ortaya çıkmış ama daha sonra farklı boyutlara kadar gitmiş. Mesela Melami doğrudan dua etmez. Allah'tan istemez.
Kimden ister?
Allah'ım varsın birsin, ne diyeceğimi bilirsin, El Fatiha der.
Ha. <laughs> Yalnız bunun bir benzerini biz de yapıyoruz. Allah'ım sen olayı biliyorsun, amin diyen <laughs> duyuyor.
İşte
Ama bunu söylemek, telaffuz etmek ve istemek gerekiyor Allah-u Teala'dan.
şimdi e, derdini söyleyeceksin. Derdini söylemeyen derman bulamaz. E, bu dua e, görünürde duadır ama makbul bir dua değildir.
Hmm.
Onun için duada açacaksın. İnsanlar bilgisine göre, kapasitesine göre, Allah'a yakınlığına göre dua ederler.
Hmm.
Peygamber Efendimizin dualarına baktığımız zaman her konuda Allah'tan istediğini görüyoruz. Ayakkabınızın bağı kopsa Allah'tan isteyin diyor. Ayakkabının bağı Allah'a söylenir mi diye insana saçma geliyor.
En basit, evet.
Tam tersine Allah'a o kadar samimi ve yakınsın ki Ya Rabbi ayakkabı bağına ihtiyacım var, nasip et dediğin an gelir o.
Ne bileyim şöyle bir şey de geliyor aklımıza ama ne olur e, bizi ayıplamayın. Yani e, hani her şeyi Allah'tan istiyoruz, evet. Bize şah damarımızdan daha yakın, evet. Çok mu meşgul ediyoruz diye bazen düşündüğümüzde olmuyor mu? Her şeyi, her şeyi, her şeyi, en küçük ayrıntıyı bile ondan isterken.
O, o tembe, tembelliğe bir mazeret bulmak.
Öyle bir şey yok değil mi?
Efendim e, sadece Kadir Gecesi'nden Kadir Gecesi'ne elini açıyormuş, diyormuş ki Ya Rabbi ben seni her gece rahatsız edenlerden değilim. Haşa, öyle bir şey yok.
Haşa tabii.
<laughs> Öyle bir şey yok.
O da enteresanmış.
Allah her an isteyin ben size vereyim diyor.